Bugün sizlerle yine La Estancia'dayız ve burada bir puro fabrikasına gireceğiz. Umarım beğenirsiniz. Vega Fina. Evet, içeri girmiş bulunmaktayız şu an arkadaşlar. <clears throat> Gayet güzel. Güzel duruyor. Pennsylvania tütünü olsa gerek. Piloto Seco, Piloto Liseria. Bunlar hepsi kurutulmuş ağaçları, aman tütün bitkilerin yaprakları olsa gerek. Gösterdiğim, evet. Karşıda da sarılıyor galiba. Şöyle bir tarihçesi var sanırsam. Evet. Evet, şu an arkadaşlar canlı göreceğiz nasıl yapılıyor. Tütünleri alıyorlar, şuraya koyuyorlar. Ondan sonra sarıyorlar ve bu hale geliyor. Dokunmak yasak, dokunmuyoruz. Uzaktan bakıyoruz sadece. Arkadaş burada. Hola, ¿cómo está? ¿Todo bien? <clears throat> Mucho bueno. Mucho bueno. La tabaco.
Ah, sí.
Şu an ben merak ediyorum nasıl yapacak, çok merak ediyorum, izlemek istiyorum. Hatta sabaha kadar izleyebilirim. Evet arkadaşlar, İzliyoruz.
Yo llegando, digo, yo un paso tarde adicional, yo llegué la casa. Yo sabía, después porque yo me la comí, porque yo me encuentro, yo dije, oye, yo me la comí.
Evet, yaptı şu an. Yapıştırdı. Kesti. Bravo, bravo. <laughs> Mucho bien. Ve buraya koyuldu arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Evet, şimdi biraz sonra fiyatlarını göstereceğiz. Evet. Diğer tarafı yapılıyordu. Şimdi burada hazırlanmış olanlar ve diğer taraftan getirilmiş prolar da var. Şöyle ne kadar iyi gözüküyor. Şöyle paketin içinde 1, 2, 3, 6, 8, 9, 9, 10 tane falan var. Bunlar sigarillolar. Konuşamadım. Ama 1, 2, 3, 4, 5 paketli. Yani altılı, beşli çok fazla ver, yani beşli falan veriliyor. Bunlar krem, ne krem ben de anlamadım. Şurada krem diyor ama Vanilya. Bunlar puro olsa gerek. Vanilya aromalı. 5'li falan satılıyor galiba. Aynen. Bunlar da Vega Fina. Bunlar 1, 2, 3, 4, 5'li falan satılıyor yani. Yani çok alacağım diyorsanız gelip böyle alıyorsunuz. Evet. Kutularını ben çok beğeniyorum arkadaşlar. Kutuları çok güzel. Devam edelim. Şunu, heh. Bu Vega Fina'nın kendi yaptığı, içinde 10 tane var. Kutusu şöyle. Gayet güzel, ağır bir şekilde. Güzel yani, ben dönünce mutlaka alacağım. Evet arkadaş şurada düzeltiyor. Sağ olsun. Şurada yani bunların şekilleri, bu da onların cutter'ları oluyor. İçeceği çekileceği yerden daha doğrusu kesiliyor. Kafası kesiyorlar dediğimiz sünnetlik gibi bir şey. Yani burası özellikle tütün ürünleri içenlerin için bir cennet diyebiliriz. Burada hangi markamış bu göremiyorum ki. Opus diyor. Fuente Fuente. Böyle çok uzun bunlar. Bakın arkadaşlar, böyle bakmayın. Bu kadar uzun bakmayın. Siz bunu yani bir saatte falan bitirirsiniz diyeceğim ama yarım saatte bitirir bizim Türkler yani. Ne 15 dakika olmaz da yarım saatte falan bizim Türkler bitirir. Adamlar keyfini içiyor. Biz şuraya bir kutu alacağım. Tamam mı? Satacaksın sonra. Mesela yani bizim kaldığımızın otelin yerinde arkasında bir procu var yine arkadaşlar. Oradakilerde Cohiba Pro'su satıyorlar. Tanesi Türkiye'de 100 lirayken bunlar 10 tanesini 200 liraya mı veriyor? Öyle bir fiyat vardı. Onu da söylemek isterim. Çok güzel ya. Uçları şöyle keskin oluyor. Onlar ben çok hoşuma gidiyor. Kısa olanlar. Arturo Fuente olması lazım bunlar. Şöyle tek tek geçelim. Evet, Arturo Fuente'ymiş arkadaşlar.
Ve yine kutularda var. Elime almak istemiyorum şimdi. Covid-19 nedeniyle. Şimdi arkadaş da peşimizden geliyor. Sağ olsun. Göstermek için. Burada kaçlı veriliyor? 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5'li arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Burada arkadaşlar tekli satılıyor. Kutusunun içinde tekli. Bir toron. Bu Dominik Republik'sinde aman Dominik'te yapılmış. El yapılmış, el ile yapılmış. Elde, elde, elde. Dominik'te yapılmış. Yani böyle. Çok güzel ya. Ben mutlaka bir tane alacağım. Burada yine küçük olanlar ve kalın olanlar. Yanında bir de çakmak veriyor arkadaşlar. Onu da göstermek isterim. Bunlar mesela güzel. Kalın ama 3 tane. Dörtlü. Bunlar böyle tam baba şeysi böyle çok güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani çok karışık veriyorlar. Ondan bir tane, ondan bir tane. Yani Monte Cristo'dan veriyor. Monte Cristo arkadaşlar çok güzel bir marka. Size tavsiye edebilirim. Bunların ikisini duymadım. Ha, Romeo ve Julieta. Bunu da duydum. Bunların ikisini size tavsiye ederim ama bunu bilmiyorum. Gerçekten Romeo ve Julieta onları güzel. New York yazıyor. Bu buralarla çok güzelmiş ya. Bundan ben alayım abime. Bir de böyle metal kapları oluyor arkadaşlar. Öyle onların içinde de saklanabiliyor. Hani bozulmasın, kokusu falan gitmesin veya işte nemlenmesin, bütün gibi bütün şeyler işte falan filan. Şöyle uzun olanlar da var. Bir de böyle. Bunun hali bunun içine koyuluyor. Yani buradaki bu yani. Böyle onları yesim geliyor. Çok güzel ya. Bu da güzel. Bunu alayım bir tane şimdi ben de. Buradan devam edelim. Yani burası gerçekten pro dünyası yani arkadaşlar. Bak ne güzel burada 1, 2, 3, 3 tanesini veriyor. Çok güzel yani. Burada ışığı ayarlamaya çalışıyorum bu arada. Yani burada sigara çok pahalı arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Sigara çok pahalı olduğu için pro fiyatları daha az ne geliyor? Daha az fiyatına geliyor mesela. Bir paket 40 lira oluyor Türk parasıyla. O yüzden daha iyi. O yüzden en iyisi puro falan içiyorlar. Sigarayla içiyorlar. Küçük olan, kısa olanlardan falan böyle.
Burada işte tek bir tanesi 5 dolara veriyorlar. Uzun olan böyle böyle falan filan. Ve karşıda da bunların geleneksel kendi ülkelerinde yaptıkları yağlar, kakao yağları, vanilya yağları gibi bu tür şeyler, içecek, acılı macılı falan yazıyor ama likör diyor mesela. Likör. Evet arkadaşlar, gelmek istiyorsanız mutlaka kaçırmamanız gereken yerlerden bir tanesi burası o olabilir.